Merhaba çocuklar. Ela'la biz bugün çok güzel bir oyun oynayacağız. Ben bu tabaklara sürpriz saklayacağım. Ela onun içindeki sürprizleri bakalım bulabilecek mi? Bugün yalnız oynuyoruz çünkü abisi yok. Biz de Ela'la oynamaya karar verdik.
Okulda.
Evet. Şimdi bakalım. Yeşile mi koyacağım, kreme mi koyacağım sürpriz? Ela gözünü kapatsın. Başlıyorum. Evet, ben bir tanesine sürpriz koydum. Acaba hangisinde? Krem tabakta mı, yeşil tabakta mı? Ela hangisini seçeceğiz? Bana mı seçeceksin? İyi tamam, seç bakalım. Oo! <laughs> Ela ilk oyunda sürprizi buldu. Al bakalım. Diğerinde ne var merak ediyor musun?
Hı.
Aç bakalım, ben de merak ettim.
Salatalık.
Hayır, bilemedin. O benim, onu bana vereceksin. Kabak. <laughs> Sen salatalıkla kabağı ayırt edemiyor musun anneciğim?
Hı.
<laughs> İyi tamam bakalım hadi. Diğer sürprizimizi koyacağız şimdi. Tamam. Gözlerini kapat. Gelene kadar yedin mi cipsini? <laughs> Ela ya. Sonra yiyecektik onları. Bana verecek misin?
Dur.
Hadi ver bana da. Ah, yere düşürdün.
Nerede?
Olsun tamam. Hadi sen gözlerini kapat. Ben yeni sürprizlerimizi koyacağım tabağımıza.
Bunları
Hadi çabuk ol hadi. Evet, sürprizimizi koydum. Açabilirsin Ela'cığım.
anne hiç bilmiyorum. Bundan.
Bilmiyorsun değil mi? Hangi tabağı istiyorsun? Krem tabak mı, yeşil tabak mı? <gasps> Gene sürprizi buldun.
Anne bak şimdi ben hiç görmedim.
<laughs>
Sadece evet tahmin ettim.
Tahmin mi ettin? Çok şanslısın bugün sen ya. Bana ne çıkmış? Aç bakalım. Aa, bana sarımsak çıkmış.
Oyunun kralı bu, yemen gerekiyor.
<laughs> Tamam, ben bunu sonra yerim, tamam mı? Çikolatanı şimdi mi yiyeceksin, sonra mı yiyeceksin?
Sonra.
İyi tamam. Ben şimdi yeni sürprizlerimizi koyayım. Evet Ela'cığım, gözlerini açabilirsin. Şimdi bakalım sürpriz hangisinde? Yeşilde mi, kremde mi? Aa, kiraz çıktı Ela'ya. Bana ne çıkmış? Aç bakalım. Ay, emzik şeker çıkmış, en sevdiğim.
En sevdiğim. İyi ki bu çıkmış bana en sağlıklısı.
Ela'yı. Evet, en sağlıklısı. Ela bugün çok memnun oldu. Hep sürprizleri buldu diyebiliriz. Kiraz çıktı Ela'ya. Güzelmiş mi anneciğim?
Hı?
Ye bakalım, afiyet olsun. Evet Ela'cığım, açabilirsin. Şimdi bak hemen açma, bir dakika biraz düşün. Yeşilde mi olabilir, kremde mi olabilir?
Bunda.
Hangisinde? Aa!
En sevmedi bu yenmez ki.
<laughs> Neden? Seviyorsun ya sen yumurta yiyorsun ya.
Ama anne kırıla bu çiğ yenmez.
Ama yemen lazım, oyunun kuralı. Aa, sakın, sakın atma. Sakın, hayır hayır. Hayır sakın, tamam ver bana, ver bana, tamam. Tamam.
Bu yenmez artık.
Tamam, pişirelim de öyle yersin, tamam mı? Bana ne çıkmış? Oo, muhallebi. Hayır hayır, saçların giriyor içine. Ela, verir misin benim muhallebime?
Yapmayacağım, bunu ben yiyeceğim.
<laughs> Ama oyunun kuralıydı böyle, sen cipsini yedin. Muhallebi benim. Ver muhallebimi.
Muhallebi benim. <laughs> Anneciğim. Anneciğim ama oyunun kuralına uymuyorsun. Bak civciv oradan bakıyor sana. <laughs> Ela olmaz diyor. Gel buraya. Ela. Buraya gelir misin? Ne yapıyorsun? Ya oynamayacağım o zaman. Ben küstüm, tamam. Küstüm ben. Ama o benimdi ya. Hiç kurala uymuyorsun. O benim. Tam bir tane tattın. <gasps> Arkadaşlar Ela muhallebiyi çok seviyor. <laughs> Kurala uymak için mi verdin bana bunu şimdi?
Yes, ben annem.
Tamam anneciğim, bu benim çünkü onu ben yiyeceğim birazdan. Hadi sen kapat gözlerini, ben yeni sürprizler getiriyorum. Evet, açabilirsin. Tabaklar hazır. Acaba sürpriz hangisinde? Yeşilde mi? Kremde mi? Onda mı? <laughs> Ela sürprizi buldu. <laughs> Ela arkadaşlar karpuzu çok seviyor. Siz de seviyor musunuz? Diğerinde ne varmış? Bana ne çıkmış acaba? Aç bakalım. Aç aç aç. Soğan çıkmış bana. <laughs> Artık muhallebiden önce bunu yerim, sonra muhallebiyi yerim değil mi? Muhallebi tatlı gelsin diye. Evet, gözlerini açabilirsin. Sürprizim hazır. Acaba hangisinde? Biraz karıştır istersen. Şöyle bir tahmin et. Bakalım hangisinde ne olabilir? Ela'ya ne sürpriz çıkabilir? Bakalım ne çıkacak?
Ben bunu sevdim.
Onu mu seçtin? Son kararın mı? İyi düşün. Yeşilde de olabilir.
İkisini aynı anda şimdi.
Olmaz, birini seçeceğim. Biri senin, biri benim. İyi seç, iyi düşün. Ela iyi düşün. Yeşil mi? Yoksa? Öyle olur mu? <laughs> Yaramazlık yapma. Tamam, onu seçtin artık. Al. Aç. Ela onu seçtin ilk önce. Hayır. Mızıkçılık yaptın. Yeşile dokundun sonra <laughs> onu seçtin. Olmaz. Olmaz, olmaz.
Ben böyle senin artık.
Hayır. <laughs> Ela şımarıyorsun ama. Olmaz. Semizotu senin. Çünkü onu açtın ve baktın. Ve gofret de benim.
Aç.
<laughs> Oreo benim.
Anne!
Oreo benim oldu. Çünkü sen yeşili açtın, mızıkçılık yaptın. Hadi ye bakalım semizotunu.
Bir tane alacağım böyle. Bir tane mi yiyeceğim?
Evet. Ye. Çok sağlıklı semizotu, bilmiyor musun? Omega 3 var içinde. Balık kadar sağlıklı. Her gün yemek lazım biraz biraz. Güzel mi? <laughs> Beğendin mi Ela? Evet, Oreo'yu da ben yiyeceğim. Tamam mı?
Biraz daha. Bir daha.
Birazdan tam. Videomuzu bitirelim mi artık? Çok güzel bir oyun oldu. Çok eğlendik.
Bitirmeyelim. Çok güzel.
Çok mu güzel? <laughs> İyi tamam, kapat gözlerini, bir sürpriz daha bulayım geleyim. Tamam mı?
Tamam.
Hadi dön arkana. Tabaklarımız hazır. Açabilirsin. Bakalım sürprizi bulabilecek mi Ela? Hadi. Hangisinde? Kremde mi? Yeşilde mi? Ama biraz düşün. Hemen açıyor. <laughs> Limon çıktı.
Limon. En sağlıklısı.
En son.
<laughs> Bu oyun her türlü Ela'ya iyi geliyor. Her türlü her şeyi yiyor.
Anne tamam da yaladın.
Bana ne çıktı acaba bana? Aa, Eticin en sevdiğimden. O da benim. Alabilir miyim? Teşekkür ederim. Hadi videomuzu kapatalım artık. Yeni videolarda görüşmek üzere diyelim arkadaşlarına.
Evet arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça.